Batman Üniversitesi Bilim İletişim Ofisi'nin yeni bir çalışmasını yapıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her yaştan gençlerimiz kano ve SUP etkinliğiyle bir araya geliyor. Nerede? Tarihin gölgesinde Hasankeyf'te. Binlerce yıllık tarihin süzgecinden geçmiş e, süreçlerimizi burada hem e, gençlerimize tarih bilincini aşılamaya hem de spor ile e, beyin, vücut, kas koordinasyonunu sağlamaya gayret gösteriyoruz. Bu şekilde bireysel sporların yanı sıra takım sporlarında da, takım etkinliklerinde, gençlerimiz grup aktivitelerinde de, derslerinde de takım çalışmasının önemini ve birlikte bir arada ortak bir iş üretebilmenin mutluluğunu yaşıyorlar. Batman Üniversitesi olarak bunun altyapısını hazırlıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Ben Doçent Doktor Sıtkı Özbek, Batman Üniversitesi Bilim Kafe etkinlikleri kapsamında bugün Hasankeyf'teyiz. Hasankeyf'in tarihi güzellikleriyle beraber öğrencilerimizi su sporlarıyla buluşturmayı amaçlıyoruz. Ve bugün burada kano ve stand-up paddle etkinliği yapacağız. Amacımız öğrencilerimizi hem doğayla bir araya getirmek, hem öğrencilerimize su sporlarıyla ilgili bilgi kazandırmak ve bu sporları tanıtmak öğrencilerimize. Amacımız burada bu. Umarım öğrencilerimize faydalı oluruz.
Batman Üniversitesi Bilim Kafe etkinliği için Hasankeyf'e geldik. Kano sporları için güzel bir etkinlik geçirdik.
Bugün Batman Üniversitesi öğrencileri olarak hocalarımız öncülüğünde buraya geldik. Ders dışı etkinlik olarak keyifli bir gün geçirdik. Kano ve su sporları etkinliklerinde bulunduk. Kendilerine bu emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.